Evrenin başlangıcında gerçekten ne oldu? Bilimin sakladığı 3 teori. Peki ya, evrenin başlangıcı hakkında bildiğimiz her şeyin aslında doğru olmayabileceğini söylesem? Büyük patlama dediğimiz olay, belki de sadece çok daha büyük bir gizemin başlangıcıydı. Bugün bilimin açıklamadığı, hatta bazı bilim insanlarının tartışmaktan bile kaçındığı 3 inanılmaz teoriyi anlatacağım. Teori 1. Evren asla başlamadı. Büyük patlama teorisine göre evren 13.8 milyar yıl önce bir noktadan yayıldı. Ama bu teori çok kritik bir soruyu cevapsız bırakıyor. Patlamadan önce ne vardı? Bazı fizikçilere göre cevap çok basit. Hiçbir zaman bir başlangıç yoktu. Bu teoriye göre evren sonsuz bir döngü içinde sürekli genişliyor, çöküyor, yeniden doğuyor, yani şu an içinde yaşadığımız evren, belki de sayısız evrenden sadece biri. Bu modelde aslında bir başlangıç değil, evrenin nefes alışverişi, bir genişleme, bir çöküş, sonsuz bir döngü, düşünün. Belki de biz, evrenin kaçıncı döngüsünde olduğumuzu bile bilmiyoruz. Teori 2. Evren bir kevaneti tetiklemeyle oluştu. Bazı bilim insanları, evrenin ortaya çıkışını açıklamak için daha da tuhaf bir şey söylüyor. Evren aslında hiçlik içindeki rastgele bir kuantum titreşimiyle ortaya çıktı. Kulağa imkansız geliyor ama kuantum dünyasında hiçlik bile tamamen boş değil. Enerji anlık olarak ortaya çıkıp kaybolabiliyor. Bu teoriye göre evren bir anda yanlışlıkla oluştu. Yani evren planlı bir olay değil, kozmik bir hata. Fakat bu hata galaksileri, yıldızları, gezegenleri, bizi oluşturacak kadar büyüdü. Teori 3. Evren yine de bir simülasyonun başlangıcı. Şimdi gelelim en tartışmalı teoriye. Bu teoriye göre büyük patlama aslında bir simülasyonun başlama anıydı. Bir bilgisayarı açtığınızda ekran bir anda canlanır. Sıfırdan bir evren yaratmak için gereken tek şey başlangıç komutu olabilir. Evrenin matematiksel olmasının, fizik yasalarının bu kadar kesin ve düzenli çalışmasının nedeni, belki de bunların programlanmış olması, bazı fiziksel sabitlerin yaşam için mükemmel şekilde ayarlanmış olması, bilim insanlarını hala şaşırtıyor. Bu teoriye göre bu rastlantı değil, bu tasarlanmış bir başlangıç. Peki tüm bu teorilerden hangisi doğru? Belki hepsi, belki hiçbiri, belki de evrenin gerçek başlangıcı henüz aklımızın bile algılayamayacağı kadar büyük bir gizemin içinde. Sizce evrenin başlangıcında gerçekten ne oldu? Yorumlarda